Hatay'da kuvvetli yağış etkili oldu. Doğu Akdeniz'i etkisi altına alan kuvvetli yağış Hatay'da birçok ilçede yaşamı olumsuz yönde etkiledi. Bazı ilçelerde dereler taştı, yollar zarar gördü, cadde ve sokaklar suya teslim oldu, meydana gelen heyelan trafiği aksattı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Doğu Akdeniz'de hafta sonu için yaptığı şiddetli yağış Hatay'da birçok yerin sular altında kalmasına neden oldu, yaşamı olumsuz yönde etkiledi. İskenderun, Arsuz, Samandağ, Antakya, Defne Dörtyol ilçelerinde şiddetli yağan yağmur suları dere ve kanallardan taştı, yollar, bahçeler, bazı apartmanların bodrumlarını su bastı. Yaşan deprem felaketinin izlerini silmeye çalışan Hatay'da yaşanan sel vatandaşları yine olumsuz yönde etkiledi. Dörtyol'da bazı caddeler su ile kaplandı, sel sularının akıntısı dere kenarındaki yollara da zarar verdi.
Kaldık olsun.